Arkadaşım sen niye bizim yanımıza oturuyorsun ya?
Alır mısın Bahadır?
İç kardeşim.
Eyvallah. Sığınacak ya.
Bak şu saldırıyor.
Oturma.
Az önce
şunu diyemiyor. Oturmam kardeşim tamam.
Dedi ya, Muhabbeti var ya.
diyemiyor bunu. Diyemiyor çünkü orada.
Ben onun adına konuşabilirim çünkü Kardeşim o zaman birinizin hatası da hepinizin hatası olduğu için ben herkese Aynen.
Aramızda oturacak normalde. uzatırsa falan gözüküyor. Zoom out olursa.
Haksız mıyım?
Yani git arkadaşım.
Bak hiç ismini almadım ve bizzat yüzüne konuşmadım.
geldi bak.
Tamam gider misin?
Bak görüyorsun değil mi? Nasıl konuşuyor?
Yanımızda oturma ya.
Bir kilo kabak.
Ya biraz rahat ver ya. Biraz rahat ver.
Oturma.
Ya. Biraz saygılı olun.
Oturma bak.
Abin yanında bak saygılı ol.
Bilmiyorum.
Bize saygın yok, abine
bozuldu ha. Böyle konuşurken böyle yapmaya başladı.
Nohut mohut var, tavuk mavuk var.
Bak dikkat et abi.
Abin saygılı ol.
Dikkat et. Psikolojisi iyice gitti. Yandı devreler.
bak, Benim grup arkadaşım demedi ki kardeşim kendine böyle. Bak senin grup arkadaşın ne ya? Sen bu psikolojiyle finali zor görürsün diye. Bu cümle Altar'ın ağzından çıktı senin üzerine. Yapma.
Heyecanlandın mı sen de?
Bak doğruyu söyleyince cevap veremiyor yani.
Veremez abi, veremez.
Heyecanlandın mı sen de?
Krem sür ama ona. Geçer ha, krem sür ona.
Tuncay.
Tahmin.
Geldi mi acaba? Hanımefendi gelecek bence. Çünkü iki tane hanımefendi kaldı.